Uzun süre ayakta kalmak ya da oturmak, yine uzun çalışma saatleri, fazla kilo ve kısıtlı fiziksel aktivite. Çağdaş yaşamın beraberinde getirdiği bu etkiler bacak kaslarının dengesini bozuyor ve bu da varise neden oluyor.
Kalp vücudun her yerine kan pompalıyor. Kanın kalbe dönmesi şart ama ikinci bir pompa yok. Bunu organlar kendi sağlıyor. Bu iş bacaklar için daha da zor. Zira kanın hem yer çekimini yenmesi hem de uzun bir mesafeyi kat etmesi gerekiyor. Peki bacak bu işlemi nasıl gerçekleştiriyor?
Bacaklardaki toplar damar kanının, yani kirli kanın kalbe dönmesini sağlayan ana mekanizma bacak kaslarımızın kasılması. Bu sırada bacaktaki toplar damarların o kas sayesinde kanı yukarıya pompalaması ve damarın içerisindeki kapakçıkların kanın geriye kaçmasını engellemesi prensibine dayanıyor.
Bu nedenle bacak kaslarının sağlıklı çalışması şart. Ancak modern yaşam ya da günümüz çalışma koşulları buna engel oluyor.
Sürekli bacaklarını sarkıtarak sabit olarak çalışmak zorunda kalan insanlar, bilgisayar başında, masa başında çalışan insanlar ya da sıcakta uzun süre çalışmak zorunda kalan, işte yemek sektöründe, yiyecek sektöründe çalışan insanlar ya da kuaförler, berberler e, bu kapak mekanizmasını ister istemez zaman içerisinde bozuyorlar.
Bozulan metabolizma sonucunda bacaklarda varis oluşuyor. Varis de cerrahi yönteme alternatif olarak girişimsel radyolojinin devreye girdiği, ameliyatsız tedavi ise hastalara konfor sağlıyor.
Cerrahi yöntem başarısız mı? Hayır, son derece başarılı. Ehil ellerde yapıldığı zaman yüksek bir tedavi oranına sahip, komplikasyonları düşük. Ama cerrahi yönteme göre böyle bir alternatifin yaratılmasının gerekçesine insanlar artık modern çağın hastalığına modern çözüm diye düşünebiliriz. İyileşip aynı gün gitmek istiyor herkes, yani şey değil, böyle günlerce hastanede yatmamak istiyor, haftalarca evde raporlu olarak kalmamak istiyor.